Merhabalar arkadaşlar. Eti Mutlu Kutu çekilişi nasıl katılırım? Eti Mutlu Kutu uygulaması nasıl kullanılır onu anlatacağım. Öncelikle uygulamayı Play Store'dan indirdik. Hesabımızı açacağız, üye olacağız. Burada güncel kampanyalar var. Onlara da katılacağız. Öncelikle giriş yap yazan yere geliyoruz. Hesap açacağız. Hesabın yok mu? Telefon numaramızı yazıyoruz. Daha sonra kullanım koşullarını kabul ettik. Üye ol yazan yere geldik ve telefonumuza gelen S M S'i gireceğiz hesabımızı açmak için. Hesabımızı açtık. Şimdi kampanyamıza bakalım. Eti Mutlu Kutu fırsatları yakala. üç adet iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabayt, üç adet Xiaomi Airfryer üç buçuk litre, üç adet Apple AirPods üçüncü nesil hediyelerden biri kazanmak için en sevdiğin eti atıştırmalarını bizimle paylaş, puanları topla. Şimdi anketi doldurup kampanyaya katılacağız. Çekiliş son katılım otuz bir Temmuz bir Haziran'da başladı. Anketi doldur, kampanya katıl yazan yere geliyoruz. Önce profil bilgilerini doldur diyor. İsim, soyisim, gün, ay, yıl gireceğiz. Buradaki kampanya sekizinci ayın on yedisi iki bin yirmi üç tarihinde kazanan tarihler açıklanacak. sekizinci ayın yirmi ikisi Takvim Gazetesi'nde yayınlanacak. Burada kampanya detaylarına bakabilirsiniz. Hediye çekiliş ödülleri burada yazıyor. Detaylı bilgiler, adres, ad, soyad bilgileriniz ve on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. Ankete katıl, kampanyaya katıl. Profil bilgilerini doldur. İsim, soyisim sırasıyla yazıyoruz. Doğum tarihi, ay, yıl, gün olacak şekilde. Kaydet dedik. Çekilişe katılacağız. Şimdi buradaki senin için mutluluğa giden yol hangi eti atıştırmalından geçiyor diye bir soru. Biz Canga'dan yana kullandık. Anketi bitirdik ve yüz hediye puanı kazandık. Tamam diyoruz. Tebrikler. Ayrıca burada kutucuk var. Her gün kutucukla basılı tutup oynuyoruz. İçinden elli puan çıktı. Her gün gece on ikiden sonra hakkımız oluşuyor. Ve iki yüz elli puan. İkinci anketimize bakıyoruz. İkinci anketimiz burada. Anketi doldur ve kampanyaya katıl. Buradaki kampanyaya bakalım. yirmi bir Temmuz otuz bir Ağustos. En sevdiğin eti at-, atıştırmalarını özel kampanya. Hadi birlikte belirleyelim. Eti, Eti Mutlu Kutu'ya üye ol, ankete katıl. Ulaşımdan teknolojiye, giyimden market alışverişine, birbirinden çeşitli fırsatlar için sen de tercihini söyle. Anketi doldur. Tercihimizi kullanacağız. Burada Popkek'i seçtik. Hediye ekranında hangi kategoriden hediyeler görmek istiyorsun? Market alışverişi, ulaşım, market alışverişi dedik ve anketi bitir. Burada da yüz hediye puan verdi ve puanımız üç yüz elli oldu. Kazandıklarım kısmında şu an çekilişe katıldık. Hediyeler yazan kısımda şu an o bilet, internet hediyesi ve hepsi burada hediye çeki var. bin beş yüz puan yaklaşık günlük elli puandan otuz günde bin beş yüz puan yirmi beş T L ediyor. elli T L'yi almak içinse altmış gün gelmek gerekiyor. Ama tabii e, anketler ve güncel kampanyalar devam ettikçe puanlarda kazanma imkanımız olacaktır. Şu an iki tane anketi yaptık. Puanımız üç yüz elli oldu. İyilik puanımız üç yüz. Burada iyilik puanlarıyla yardım edebiliyoruz. Şimdi Bir derneğe yardım edeceğiz. Bir kap mama hayvanlar için tedavi desteği. Biz hayvanlar için tedavi desteğini dönüştür diyoruz ve puanlarını kullanarak iyilik yaptın. iki yüz iyilik puanı hayvanlar için tedavi desteği dönüştürüldü. Bu yeşil kalplerle hayvanlara yardımcı olabilirsiniz. Şimdi kampanyalarımıza baktık. Bu şekilde arkadaşlar Eti güncel kampanyasını ve çekilişe katılabilirsiniz. Kampanyalardan yararlanmak için uygulamayı indirip takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Tabii bu yakın zamanda Mutlu Kutu amblemli et ürünlerinin ambalajının içindeki kodunu gir, kazanmaya başla.